Merhaba arkadaşlar. Ee, yeni bir e, video ile karşınızdayım. Uzun süredir e, yayın ya video atmıyorum e, kanala. E, şimdi yeni bir Dota'nın satranç versiyonu oyunu. Eskide de C S Rus bir oyun vardı, harikaydı. Oyunu e, Google Play'den kaldırdılar. Çin oyunu olduğu için yasaklama gelmişti, hatırlarsınız. Bayağı oldu. Oyun kalktı. Ondan sonra işte yeni bu oyun. Bu oyun bayağı vardır. Severek oynuyorum. Ama bakalım. Şöyle üç tane alalım.
Burning burst fire!
Biz ekseri büyücü oynuyor. Benim favorim büyücüler. Büyücüleri combo yaparsam bütün karakterler gelirse yenecek adam yok. Ah, süper geldi.
Feel the fire.
Sen ah keşke de seni alsaydık. Neyse devam edelim şimdi. Hmm, karşı tarafta aynı şeyle geldi. Ama benim şu şey süper. Aa, arkadakine vur ya. Salak gibi duruyor önünde ya. Ha? Ama bu neyse, bu kendine şimdi dondurur, bayağı süreyi aşar. Ama alacak. Hadi biraz daha zorla. Bir daha bir daha gitti mi canımız? Kabul etmedi. Beraber. İyi.
Ha! Marine clan for dinner?
Sen git arkadaş ya.
No more seafood.
Sen git. Senden bana hayır yok. Şimdi gel bakalım.
I'm made of frozen ice.
Başka gelen var mı? Yok. Oyunu bayağıdır bazen oynuyorum. Bu seferlik bir tane video çekelim dedim. Bakalım nasıl olacak videomuz. Oyun sonunda. sekiz takım oynuyorsun. Puanı düşen zaten vurdukça puan düşüyor şurada. Sıfırlayan oyundan atıyor. En sona kalan da birinci geliyor. Of.
Where are we going?
Şimdi
I thought you knew!
ya niye gelmiyor büyücüler ha? Geldi de.
Where are we going?
Burning burst fire!
Sen de gel. Tamam. Süper oldu. O üç level oldu. Biraz rahata kavuştuk. Şunu kalkanı alayım. Ejderha arkada parçalıyor. Bunlar aşağıdan parçalıyor. İyi bakalım. Şimdilik bir sıkıntımız görünmüyor.
Venting again and again. Oh!
Your everyday girl with magic powers.
Heh, köpeği de almamız lazım.
I can't control.
Köpek gel bakalım şuraya.
Oh, it's just a lamp.
Hmm. Elektrikçi geldi. Tamam bakalım. Şimdilik iyiyiz. Takım üç. Bunlar da iyi. Sıradan bakayım adamlara. Bunda bir şey yok. Bundan da bir halt yok. Sadece başlangıçta öldürür, sonra bir halt yemez. Bundan da bir halt yok. İyi. Ama tehlikeli biraz. Neyse kendi yerime döneyim. Zaten almış bizimkiler. Arkadaş videoları
Wolves in wolf's clothing.
I'm a magic user, not a magic fountain.
beğenirseniz e, arada bir video atarım. Yorumda belirtirseniz, beğenirseniz sevinirim. Yine bir video atmayı işte uzun aradan sonra umarım beğenirsiniz. Şunu alalım elektrikçiye. Şuna vereceğiz. Adam sırf savaşçı koymuş. Arkadan gelip vuruyor zaten. Onun kayası da o ama kurtuluş olmayacak. Başlangıçta vurur bu da.
<laughs> I'm gonna put an explosive constant here.
O kadar iyi değil karakterler çünkü. Başta vurur sonra cortlar.
I'm made of frozen ice.
Oyun sonuna doğru millet güçlendikçe adım atacak yeri olmaz. Sen gel şuraya. Şimdi bu üç tane oldu. Buradan bize X kitabı verecek. dört tane, iki tane kitap bir level yükseltiyor. Kitaba tıkladığın zaman. O güzelliği var işte. O yüzden o üçüncü karakteri aldık. Bakıyor bizimkiler valla. Süper.
My friends will never leave, nor Die.
Never tried my poison? Guess not, you're still alive.
Ama benim şeyler çok zaman geç geliyor. Yani şu anda bir tane kitabımız oldu. Burada ne alırız? Şunu alırız. Ne için? Bunun için. Şimdiden hazır itemleri. İyi. İki karakterimiz daha geldi.
Urgus's what? How dare you? I'm Urgus's deer.
Ya bu da arkaya zıplatmışlar bak bak. Lan. Vurun şunu lan. Salak salak arkandan gelmiş.
<laughs> I'm gonna put an explosive constant here.
Şey yapıyor. Dönüp arkaya bakmıyorlar önden. Eksik karakterler ekseri öne gider.
How dare one touch the fire?
Şimdi sen gel bakayım buraya köpekçik. Kurtu kenara çektik. Var mı bir şey yok. Kurt iyi vuracak şimdi. Asas falan var. Karaktere kuş geldi.
I wonder what the enemy tastes like.
Devam bakalım. Şimdilik iyi gidiyoruz. Gel lan buraya. Git şu adamın üzerine çık çıkarsın. Çıktı mı lan altından? <laughs> Kedi altında kaldı. Süper vallahi. Combo oldu bizim. Şu anlık vuruyoruz ama birazdan biri coşacak.
Friend will never leave nor die.
Bizi parçalayacak. Süpersin. Sen de gel.
I'm a magic user, not a magic fountain.
Ah, sen de süpersin.
Urgus's what? How dare you?
Eksik kitabımız geldi.
I'm Urgus's deer.
Ha, şuna tıklayayım. sekiz olacak. Hemen şunu koyalım buraya. Bu kitabın o güzelliği var işte. Şu zinciri alalım. Zincir bize çok lazım. Onların üstüne atmaz hiç. Sen de şuraya koyalım ya. Hatta yer değiştirelim. Aa. Oh. Bizim asa iyi vuruyor.
A friend will never leave nor die.
Allah elektrikçi iyi vuruyor. Yaktı ortalığı.
Ever tried my poison? Guess not, you're still alive.
Gel şuradan. Tamam. Kaç tane karakterimiz var? Şura dokuz olsa süper olacak. Ama dokuzu yok çünkü gelmediler. Şu anda yedi olur. iki tane eksik. iki tanesinin daha gelmesi lazım.
Oyun bayağı zevkli. L D Player'ı indirin şeye, bilgisayarınıza. Bak yine bu adam arkadan bizi yaktı ya. Ulan ne karaktersin sen ya.
My friend will never leave nor die.
Çirkef gibi hep arkadan vuruyorsun. İyi, üç level.
I'm a magic user.
üç level keçi alalım.
Do not touch the fire of my tail, the essence of my life.
Şimdi keçimizi koyalım şuraya. Keçi lazım. Ha. Sen gel. Şuraya koy. Ya gelmezse gelmiyor işte bak. Sen de üç level ol.
Do you want to build a snowman?
Karakter gelmiyor. Kuş gelmedi bak, tek level bir level bekliyor. Şu kırk, kırk level bayağıdır güçlü ilerlemiş. Evet. O da gitti.
Success equals labor plus correct way plus Z.
Ee, sen geldin.
Cocoon ready! Dragon two!
Ee, geldin, diğerleri gelsin. Hah, bizim çocuk geldi. Mülayim geldi. Ha, şunlar. Şunu at lan millete. Tamam. Bir tane karakterimiz kaldı. Bir tane daha gelse şeyi bozup. Ya bu kız her seferinde arkada bizi yakmaya çalışıyor.
<laughs> I'm gonna put an explosive constant here.
O da gitti.
A true mage never holds a sword.
İyi.
I wonder what the enemy tastes like.
Şimdi sen buraya gir. Sen de buraya gir. Yalnız on iki ettik. Sen de buraya gir. Bir tane şey gelse. Herkese bir. Herkese bir. Sen oraya. Vallahi bu sefer birinci gelecek gibi. Adam yok. Oo, adam beni parçalamış. Kaçıyor kediye bak lan. Öldürdü bak bize. Ne var bunun? Aa, bu adam bizi parçalar. Kedi ya, şerefsiz kedi.
Do not Touch the fire of my tail, the essence of my life.
Kedi de yani ah sen şimdi öldün bittin oğlum ya.
You'll live longer.
Sen bildin, hadi goodbye çocuğum. Şimdi ne alt yiyeceksin lan sen? Ha? Aslında şu köpeği sen yandın oğlum. Yandı yandı, taş olursun hepsi. Aa, adam ne yaptı lan? Adam pisi pisine beni götürecek ha. Bir dakika.
The moon?
Adamı şu aslan çıkaralım.
I can't control. Oh, it's just a lamp.
Öyle yapalım. Hemen şurada yeniler. Hadi. Şimdi bakalım ne olacak. Taş etti de. Ulan lan pislik ya. Lan tilki var ya. Hadi hadi hadi. Bak. Bak. Cam basıyor ya. Ya bu köpeği neyle tutacağız ya?
We'll win the fight.
Wolves in wolf's clothing. Who would have guessed?
Allah kahretmesin ya. Şunlar yükselse kimin yerine koyayım ya? Şunu şuraya koyayım. Ya seni öldüremiyoruz. Adam var ya, nereden nereye ya? Nasıl geldi bizi bu hale soktu ya bu adam.
Fire, purify the
Allah kahretmesin sizi ya.
Wanna see my new trick?
Let the fire purify the field.
Bunu buraya koysak. Bunları böyle yapsak. Toplasak bir araya. Ya adam ne vuruyor öyle ya? Ay senin. Neyse arkadaşlar. Bu da böyle bir geçti oyun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Neticede gene de ikinci olduk. Bayağı zorlu bir maçtı. Adam büyücüleri bizi parçaladı bir yandan. İyi geceler. Kendinize iyi bakın.